Herkese merhaba. iki Eylül'de Merkür artık Başak Burcu'na geçiyor ve zihnimizi tamamen detaylara, analizlere ve pratik çözümlere odaklamamızı sağlıyor. Bu etki on sekiz Eylül'e kadar bizimle birlikte olacak. Önümüzdeki günlerde günlük rutinleriniz, iş planlarınız ve kişisel projelerinizde fark yaratacak fikirler gelebilir. Belki de uzun süredir ertelediğiniz bir işi tamamlayabilir, eksiklerinizi görebilir ve düzenlemeler yapabilirsiniz. Bu süreçte mantık ve analiz öne çıkıyor. Sezgisel kararlar yerine somut adımlar atmak daha etkili olabilir. Ama dikkat! Merkür Başak eleştirel enerjiyi de beraberinde getirecektir. Kendinize ya da başkalarına karşı sabırsızlık, fazladan detaycılık veya mükemmelliyetçilik ön plana çıkabilir. Bu nedenle zihninizi sürekli meşgul eden düşünceleri fark edin ve gereksiz stres yaratmamaya özen gösterin. İletişimde de netlik ve doğruluk ön planda olacak. Yazışmalar, toplantılar, sözleşmeler ve anlaşmalar artık daha sorunsuz ilerleyebilir bu süreçte. Bu geçiş kendinizi ifade etme şeklinizi güçlendirirken eksikleri fark edip düzeltmek için de ideal bir dönem sunuyor. Ayrıca sağlık, beslenme ve günlük alışkanlıklarla ilgili konularda da odak noktanız olabilir. Kendinize iyi bakmak, bedeninizi ve zihninizi düzenlemek için planlar yapabilirsiniz. Eğer bu Merkür Başak etkilerini haritanıza özel olarak nasıl kullanabileceğinizi merak ediyorsanız astroloji danışmanlığı alarak kişisel yol haritanızı öğrenebilirsiniz. Bu sayede hem fırsatları daha iyi görebilir hem de olası engelleri önceden fark edebilirsiniz. Unutmayın, Merkür Başak dönemi zihinsel berraklık ve farkındalık kazandırır ama doğru rehberlikle bu enerjiyi en verimli şekilde kullanabilirsiniz. Şimdilik gökyüzünden haberler bu kadar.